Ne olmuş böyle bizim köyümüze ya? Bizim evimiz nerede? Aa, bizim evde aynısından var. Abişin evi hangisi acaba? Abiş. Abiş. Aa, abişin ismi burada. Abiş kalk kalk kalk. Abiş. Abi kafasına olta atacağım. Dur kalk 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 kalk.
Heh, heh, heh. Ne oluyor lan?
Kalk kalk.
Ha, ha, ne oluyor? Ne var sabahın köründe ya?
Abi kalk ya.
Ne oldu sabahın köründe beni uyandırıyorsun burada?
Kalk kalk. Gel bak dışarı ne olmuş göreceksin sen. Gel bak.
Oha, saat öğlen üç olmuş. Neyse neyse sağ ol Sakar. Dur gelim. Ne oldu gene?
Gel gel bak dışarı bak. Bu kimi?
Bu ne lan?
Bu kimi?
Lan! Lan bu kim?
Bu kimi?
Bu kim?
Bu kimi?
Bu kim? Bu kim? Bu kim? Arkana bak.
Allah! Onu görmemiştim, onu görmemiştim Allah.
Aa, kaç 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 kaç. Lan bu ne? Her tarafta bizim evlerden var. Allah'ım neredeyim böyle?
Abi vallahi ben de bilmiyorum. Bunlar ne böyle ya?
Ah, dur dur saklan oraya saklan. Arkadaşlar onu öyle gördünüz mü? Lan eve eve diyorum pardon, kafam gitti ya. Arkadaşlar sabah sabah kusura bakmayın, kafa beyin kalmadı. Sakar o neydi öyle?
Abi hacker ya. Vallahi bu evler nerede bilmiyorum. Bu evler nasıl geldi buraya?
Sakar sus bir ya, daha Türkçe konuşmayı bile bilmiyorsun. Bana bak, o hacker'la konuşmamız lazım. Ne olmuş oğlum köye böyle? Bir sürü ev var burada. Dur neyse, gel hacker'la konuşak bari. Arkadaşlar bu arada sizler de hala videoyu beğenmediyseniz videoyu aşağıdan beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hadi bakayım. Abone olanların isimlerini ekranda çıkartacağız bir sonraki videolarda. Hadi bakayım, like atmayı ve yoruma da ne yazın biliyorsunuz mu? Yoruma Sakar yazın. Evet, herkes Sakar yazsın ama hepsini büyük yazsın. Hadi Sakar gel gidelim şu köy. Köy diyorum pardon.
Abi gel gel bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Dur gitme gitme.
Ya bu çocuğu
Bu hacker seni ne yap? Seni eve çevirse ne yapacak?
beni eve niye çevirsin hacker Sakar ya? Oğlum ben bay doktorum, bay doktorum. <laughs> Git şuradan ya. Al şunu bakayım.
Ya tamam hadi gidelim ya, hadi gidelim ya.
Beni eve çevirecekmiş. Onu var ya patates ederim. Aha burada. Ee, merhaba.
Merhaba.
Sen de kimsin lan?
Ben Hacker.
Bu nasıl hacker ya? Sakar boynuzda hacker mı olur lan? Şunun tipine bak. <laughs> Şş, bana bak. İn bakayım aşağı.
Şeye benziyor penguene.
Sakar vurulmuyor. Ana vuramıyor.
Aa, bana vuramazsın. <laughs>
Aa, bir şey diyeceğim, buradaki köyleri sen yaptın değil mi lan? Doğru söyle bak. Aa, sandık da var burada.
Evet, bütün onların hepsini ben yaptım. Bu evleri de ben yaptım.
Bu sandık da ne? Bu sandık ne böyle?
Seni hiç alakadar etmez.
Bak benimle dalga geçiyor Sakar, ben bunu öldürürüm ha.
Abi, abi sana bakışıyor.
Çok komik, çok komik, çok komik. Hacker bu Sakar var ya, sana küfür etti ha.
Ne, bana küfür mü etti?
Aynen.
Sakar, seni kurbağaya çevireceğim.
Seni kurbağa çevirecekmiş Sakar. Şu an kurbağa çevirebilirsin.
Bana vurun.
<gasps> Adamı aşağı düşürdün. Geri zekalı ne yaptı? Ona geri çıktı lan. <gasps> Bu harbi hacker. Tamam dur dur. Abi özür dileriz abi. Bizi kurtar. Ne yapacağız? Bu köyleri yok et. Eski haline çevir. Ben rüyama gitmek istiyorum. Ne olursun ya.
Hayır, yapmayacağım. Bir şartla yaparım.
Ne sana lazım olan, ne vereceğiz anlamadım ki. Al evimizi, her şeyimizi al.
Bu köyde bir tane anahtar var. O anahtarı bana getirirseniz bu evlerin hepsini silip köyleri gönderirim.
Ee? Köylüleri gönder. Anahtar mı var? Ne anahtarı ya? Bizim evde mi? Sakar anahtar mı çaldın lan yine? Dur bir dakika getiriyorum ekrana, bekleyin.
Eee ben anahtar falan çalmadım. Bende kazma var.
Kazma olur mu?
Hayır olmaz.
Aa, bunlar ne lan? Ya her tarafı patates yapmış.
Açmıyorum abi.
Bu ne böyle? Bütün her taraf patates olmuş ya.
<laughs>
Gülüyor bir de. Dur hacker'a bak ne diyeceğim şimdi, izle bak. He, hacker sana bir şey diyeceğim. Bu işler bittikten sonra şunu kurbağaya çevirir misin? Ne olursun.
Hayır, şaka yaptım. Ha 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 ha.
Ha, şaka yapmış. Sakar gene iyisin ha. Hep de küçüklere bir şey yapmayın. Neyse evde bulamadım hacker bey. Ee, anahtar. Sakar anahtarı versene ya. Verek gidelim.
Abi ben ne yapar? Yok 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 yok.
Bana bir daha olta atarsan seni yemin ediyorum evdeki var ya kıyma makinesine sokarım. Senden sucuk yaparım.
<laughs> E benden çocuk olmaz olmaz, benden güzel olur.
Tamam hacker arıyoruz. Ya bir şey diyeceğim. Buradaki evlerde o zaman bak, burada evler yoktu ki daha önce. Arkadaşlar şuraya bakın.
Olabilir. O zaman evleri aramaya başla.
Tamam. Hadi Sakar yürü, sen soldan başla, ben sağdan başlıyorum. Evler ara, tamam mı?
Tamam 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 tamam.
Şunlar neymiş bu arada, bunları açayım. Sakar bu sandığa koydukları ne böyle? Neptün ingot.
Abi be, bu sandığı açamıyorum, altıma gidelim ya, gel ya.
Oo, kılıç buldum. Bir dakika kılıç kalsın. Açarsın açarsın hadi. Aha altın buldum.
Allah açtım.
Bu da Neptün ingot. Bu ne?
Aa, bu sandık boş.
Paper. Sakar ya of. İlk, ilk eve de boş çıktı. Burada ne var? Ana bura galiba müzisyen bir yerin evi arkadaşlar. Buradan çıkalım şöyle. Sakar benim ilk ev boş çıktı.
Burada ne var?
Buna bakalım.
Oha ben kılıç buldum.
Aha. Fırınlara falan da koymamışlar. Sakar buradaki ev de aynı. Lan bu adam bizi dolandırıyor Sakar. Üç ev.
Kılıç buldum, kılıç buldum, ben kılıç buldum. Bak bak bak.
Arkadaşlar bu kesin var ya bizde oyun oynuyor. Sakar girdiğim üç evinde üçü de aynıydı.
Abi bir şey diyeceğim, dur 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 dur.
Allah'ım ya.
Galiba bu evlerin dördü aynı. Sebebini söyleyeyim mi? Bunlar bu, bizle dalga geçiyor. Bunlar farklı.
Bir dakika dur ya. Aynen bu evde aynı. Arkadaşlar hacker benimle dalga geçiyor resmen ya. Bir de buradaki eve gireceğim. Fırınlara falan da bakalım şöyle. Aha burası farklı Sakar.
Hop.
Oo lan fıçıların arasına falan mı koydular acaba? Bu ne böyle?
Oha abi buraya gelmem gerek.
Havuç var. Şunu alayım.
Burada bir şey buldum ben. Açmam bunu ben, gel bak.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben havucu çok seviyorum. Geldim geldim.
Gel bak bak bak.
Heh. Fırınlara falan da bakalım. Burada bir şey yok.
Burada bir şey var. Buraya bak.
Dur Sakar dur, küvetin içine falan bak. Aha küvetin şeyi sandık. Oo sandığa bak. Oha. Ben bunu hacker'a vermem. Vallahi billahi vermem arkadaşlar. Klozet var.
Hayır vermek zorundasın. Allah korktu korktu korktu.
Burada da yokmuş bir şey. Aha burada pisi var var.
Ee, abi ne yaptın ya? Korkuttun yine, korkuttun yine.
Sakar gel gel gel. Fırın buldum lan burada. Aha bir tane daha var.
Ne buldun?
Aa buldum. Vallahi billahi buldum. Anahtarı buldum. Ne yazıyor? Grave Master Key yazıyor. Grave Master. Bir dakika. Master ne demekti? Master professional anlamına geliyor. Pardon. Grave. Sakar.
He?
İngilizce'de gravel ne? Aa grave, gravel. İngilizce grave ne demekmiş biliyor musun?
Sakar demek.
Ya yürü git Allah aşkına ya. Yürü yürü götürüp şu anahtarı vereyim mi arkadaşlar, ama diğer evleri de merak ettim ben. Onları da gö-
Ben diğer evlere gireceğim ya. Bana ne, sen git.
Burada hiçbir şey yok. Dur ben de gideceğim.
Buraya bakalım.
Başka arkadaşlar şunlar da çıktı. Mutantın iskeleti çıktı. Hey! Neyse bunları Sakar'a vereyim. Sakar gel gel.
Allah kapı açılmıyor, kapı
Oo, bunları giyebiliyor mu? Ana! Sakar!
Kapı açılmıyor. Alo.
Neredesin?
Buradayım, kapı açılmıyor.
Korkutacağım şimdi onu. Geliyorum geliyorum, açmaya geliyorum. Nereye gitti bu çocuk? Aa, sandıklar var.
Abi gel.
Neredesin sen ya?
Abi kapı açılmıyor.
Abim göremiyorum ki seni, isminde gözükmüyor. Shift'e falan basma o zaman. Arkadaşlar Sakar'ı kaybettim.
Ben shift'e basmıyorum ki, ben buradayım.
Sakar gözükmüyor valla. Arkadaşlar sanırsam Sakar kayboldu.
Nasıl gözükmüyor abi ya? Abi.
Tamam, kurtaracağım seni, kurtaracağım. Dur hemen şu anahtarı gideyim vereyim. Hacker al, buldum istediğin anahtarı, bu mu? Al.
Evet bu.
Tamam ee, şey diyeceğim, Sakar kayboldu evlerin birinde ya. Bir de bu sandıkta ne var? Sakar'ı kurtar ne olursun ya, evlerin birinde kayboldu.
Öncelikle Sakar'ı bulmamı istiyorsan o elindeki anahtarı bana vermen gerek.
E, koydum ya önüne, al işte, aşağı gel. Önüne attım.
Hayır, bana atman gerek.
Tamam atıyorum ya, al al al, attım al. Aa, aşağı düştü, bir dakika pardon. Hop şöyle atayım. Tamam attım. Al, oldu mu istediğin?
Hayır olmadı, seni kandırdım. Ha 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 ha.
Beni kandırdın mı lan, seni öldürürüm. İn lan aşağı oradan, in lan aşağı oradan. Ya arkadaşlar kandırmış bizi ya. Ya hadi lütfen bak. Şu sandıktakini alayım bari, ne var sandıkta? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sıfır.
Tamam, sana şifreyi söyleyeceğim.
Adamsın sen, al sana bir de iskelet atayım. Bunu ne yaparsın bilmiyorum. Şunu da al. Ha, şifreyi söyle hadi.
Şifre bin dört yüz elli iki.
bin dört yüz elli iki. Oo! Adamsın lan sen. Bir şey söyleyeyim mi? Sakar'ı falan kurtarma. Ben buna biner giderim. Ana. Lan araba kayboldu. Lan araba gitti. Ana dolandırıldık la. Lan niye dolandırdın beni? Sakar dur, araba kayboldu. Arkadaşlar neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bunun ikisi var ya, Sakar'la kesin bir şey yaptılar. Gördünüz değil mi? Araba kayboldu arkadaşlar. Benzin var. Aa, Sakar burada ya. Lan.
Abi.
Ha. Sakar. Hacker dolandırdı lan beni. Araba verdi. Ama arabayı koydum. Yok oldu. Çok komik değil mi? Öldüreceğim seni. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Önce seni, sonra hacker'ı öldüreceğim. İşte bu. Oha, itemlere bak. Oo, Sakar'daki itemlere bak sen. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ayrıca Minecraft tişörtlerimizden de satın almak isterseniz ekranda çıkıyor zaten. Ayrıca bu tarzda kılıçlar, modlar, arabaları da sizler de oynamak istiyorsanız Minecraft sitemize bakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ben Sakar'ı öldüreceğim. Nerede bu? Keltoş neredesin? Neyse sıra hacker'da. Hadi gidip hacker'ı öldürelim. Aha, gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel buraya. İşte bu.